Polis telsizinde adım adım. Arıyorlar adım adım. İkiliye bakın. İkiliye bakın Allah'ım. Aa, istek atılmadı Allah'tan. İstek atılmadı. En iyi kırk dört Malatya. Tamam. Tap on screen guys. Hello, we guess to is kann ich nachher nicht. Das ist guten upper nine ya. Hadi Gökhan'ım, gireceksen gir sen de şarkıya.
Düştüm dara beladayım aney. Düştüm dara beladayım, beladayım. Polis telsizinde adım, arıyorlar adım adım. Sarla düştüm dara beladayım aney. Düştüm dara beladayım aney. Düştüm dara beladayım.
Giyinmişsin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Merhabalar Azize Hanım.
Aleykümselam. Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim. Sen nasılsın?
Eyvallah, Allah iyiliğinizi versin. Ben neyim, sağ olun.
Yani
Ne var ne yok?
fena değil. Gerildik biraz o kadar.
Yüzüme karşı söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Var.
Dinliyorum.
Ne demek o? Soyunmak için bahane arayan ne demek?
Öyle aa soyunuyoruz deyip soyunmak ne demekse o da o demek yani.
Canım üstümü çıkarmak istedi ve çıkardım.
Hayır.
Sıcak.
Hayır, imalı bir şekilde çıkardığınız için ben de bu cümleyi söyledim yani.
Baktım herkes askılı, ben de askılı takılayım dedim.
Abi
Çıplak değilim yani. Ay anam ya.
Gökhan Bey sağ olun, Gökhan Bey hoş geldiniz.
Evet. Yani ayıp yani. Kullandığın cümle biraz sinir bozucu. Hani
Eyvallah.
eyvallah eyvallah Mehmet.
Eyvallah eyvallah Azize. Gökhan Bey teşekkür ediyorum. Aslında cümlenin tabanına ne yattığını herkes gayet iyi anlıyor. Ben boxer'la da burada koştururum şimdi yani.
Koştur. Çok da koştur.
Çift tıklayalım arkadaşlar. Yakup Bey sağ olun. yüz puan. Teşekkürler. Tukya teşekkür ediyorum hayatım. Vallahi.
Yani giyinik de şimdi neden soyundun peki? Ya tabii ki senin fikrin de senin hür iraden sadece giyiniktin yani.
Dara beladayım aney. Düştüm dara.
İcap etti soyunduk yani.
Geldi işte kanser olmuyor. Hı?
İcap etti soyunduk.
Güzel. Bak biz demiyoruz soymak için. Neyse.
Eyvallah çift tıklayın. Elisa Beauty ya terbiyesizlik yapma kadın, günahımı alıyorsun ya. Yakışmıyor bir de izliyorsun beni günlerdir ya. Beyefendi sağ olun kediniz için teşekkür ediyorum Tukya Bey. Eyvallah. Azize Hanım siz hostes olmak istiyordunuz değil mi?
Hmm, sınav tarihi belirlendi de bakmadım ne zaman.
Yeterli bir İngilizce var mı sizde?
Göreceğiz.
Var mı? Kurs murs var mı? B birler, B ikiler.
Kursa gittiğim zaman vardı. O zaman B birde de bakalım.
Ee, Lilloş demişsin bana, doğru mu?
Yani gene başladık hadi bakalım. <laughs> Teşekkür ederim.
Zaza kızı sağ ol Zaza kızı, teşekkür ediyorum.
Güzel. Teşekkür ederim.
Hakkını helal et. Selam olsun Zazalara, dadaşlara.
Kullandığım kelimenin anlamını bile bilmediğim için bilmediğim kelimeleri de kullanmıyorum.
Anladım, ben de sormak istedim kullandım mı kullanmadım mı yani.
Kullanmadım.
Eyvallah.
Bana bir zamanlar profesyonellik demiştin ya hani o yüzden şaşırıyorum sormana.
Neylik demiştim?
Profesyonellik.
Evet. Nonnik dedim mi demedim mi sen onu söyle bakayım.
Al işte.
He?
Şaka mısın sen? Dalga mı geçiyorsun benimle?
Yo, donnik dedim mi?
Beni sinir hastası mı yapmaya çalışıyorsun?
Nonnik dedim mi?
Hı?
Sen bana nonnik dedin mi demedin mi?
Demedim. Demedim.
Tamam o zaman.
Var mı başka soracağım bir şey?
Olunca sorarım zaten. İçimde tutmam.
Sor.
Eyvallah. Eti puf yer misin?
Yemem afiyet olsun.
Neden?
Sevmiyorum çünkü.
Allah Allah.
Küçükken de sevmiyordum, şimdi de sevmiyorum.
Kiraz?
Bir şeyi sevmeyince sevmiyorum işte.
Küçük.
Ne yapayım? Kiraz yemem sağ ol.
Küçükken sevip sevmediğimi ben bilmiyordum. Alamıyorduk.
Aa, hayatın kolpa senin. <laughs> Nasıl alamıyordun?
Ha, Can Bey teşekkürler.
O zaman on beş kuruştu. on beş.
Yoktu mahallede bakkal yoktu anasını satayım. Ne hayatım kolpa.
Öyle desene. Niye bağırıyorsun sen bana hep?
Sabrina Hanım sağ olun. Ekranlara çift tıklayın.
Neyin siniri bu?
Anisa Hanım sağ olun. Allah Allah.
Şamaroğlan'a döndük ha iyice.
Böyle kolpalı molpalı da konuşma yani.
İstediğim gibi konuşurum. Sonuçta bir saygısızlık yapmıyorum.
Allah Allah sen sesini yükseltme.
Sen bana sesini yükseltirsen ben de sana sesimi yükseltirim.
Tamam ben sana kelimelerimi seçerek kullanıyorsam senden de aynı şeyi bekliyorum.
Kelimeleri seçerek kullandığım hali mi bu? Biraz önceki P K'daki gibi ha?
Evet.
Allah razı olsun. Demek seçerek kullanmasan öldük yani. Burada cenazemize gelirler.
Ayna gibiyim ben. Yapılanlara, söylenenlere karşı tepki veririm.
Tamam ben de ayna gibi olurum o zaman.
O zaman yapılmasın, o zaman bir şeyler söylenilmesin yani.
Tamam ben de ayna gibi olurum. Bana burada artistik yapma o zaman ayna gibi olduğunda.
E, öyle alttan alttan öyle muameleci falan demeye gelmiyor yani. İcap etmez.
Muameleci ne demek?
Yani öyle kolpa molpa falan.
Hmm.
Yakışmıyor yani. Can Bey sağ olun.
Sana da çok şey yakışmıyor da yapıyorsun galiba.
Allah Allah.
Allah Allah.
İcap etmez yani öyle kolpa molpa.
Aynen icap etmez.
Aynen. Sesimizi yükseltmeyelim.
Yükselirse ben de yükseltirim. Ne yapayım? Kendimi kontrol edemiyorum ben.
Seçelim yani. Seçelim yani Azize Hanım.
Bence de seçelim.
Seçelim.
Bence de seçelim. Bu bir kendine bir söyle bunu.
Küçük harflerle konuşalım yani. Küçük harflerle konuşalım.
Emredersiniz Mehmet Bey. Öyle arzu ediyorsanız öyle yaparız.
Emir değil yani arkadaşım. Emir değil yani. Uyarı yani. Hani anlatabiliyor muyum? Tukya sağ ol. Gel P K daha yapalım. Sen birazcık yağ,
Uyarı. Yani sen bana o kelimeyi cümleyi kuracaksın.
yağlı yemişsin herhalde. Anlamadım ki.
Ben de diyeceğim ki aa, tamam sakin sessiz konuşayım öyle mi?
Bana bundan sonra Yıldırım Bey diye hitap edersen sevinirim Azize.
Senin adın Mehmet ve ben sana Mehmet diyeceğim.
Ben insanların artık bu saatten sonra bana soyadımla hitap etmesini istiyorum ve soyadım Yıldırım.
Ben istediğim gibi hitap ederim. Mehmet diyeceğim.
Samimi olmadığım arkadaşlarım bana Yıldırım diye hitap eder. Bana Yıldırım dersen birazcık koruyalım diyorum ben.
Öyle mi?
Aynen. Ee, bana Yıldırım diye hitap edersen memnun olurum. İş arkadaşlarım Yıldırım der.
Tamam Yıldırım.
Aynen biz iş arkadaşıyız. Fatih abi hoş geldin. Teşekkür ederim.
Aynen öyle. Aynen öyle. Yıldırımsa Yıldırım sıkıntı yok.
Sadece yakın çevrem bana Mehmet diyebilir. İş arkadaşlarım Yıldırım der genelde.
Keyfim bilir Yıldırım.
Keyfim bilir, kahyası bilir.
Aynen, aynen. Aynen.
Bünyamin abi hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Yeni teşekkür etme şeklim şu anda buldum. Bu konfetiyle buldum. Bünyamin abiyle buldum. Artık böyle teşekkür edeceğim.
Harika.
Şimdi buldum. Çok teşekkür ediyorum abi. Hakkınızı helal edin. <laughs> yüz on puan lazım. <laughs>
Eğlen eğlen aynen. Bizim ağzımıza. Eğlen. yüz on puan arkadaşlar. Ne bu goril gibi? Goril gibi bu ne?
Tukya, Tukya teşekkür ediyorum hayatım. İki katı geliyor abi. Hep beraber en iyi. <laughs> İki katı geliyor abi. İki katını da. <laughs>
Memoş eğlendi ya Memoş. Güzel eğlendin ha.
Can Bey sağ olun. Tukya teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler. Fatih abi hoş geldin.
Tamam teşekkür ettim. Dur artık bence durmalısın.
Teşekkür ederim. Vatan hasreti sağ ol. Çok teşekkürler beyler.
Sesimi mi kapattın?
Duyuyorum senin sesini mesini kapatmadım. Teşekkür ediyorum destekçilerime.
Hep böyle mi devam edecek bu?
Hediye geldikçe devam edecek.
Teşekkür ediyorum abi, hakkınızı helal edin.
Harika.
Sevinmemden, teşekkür edişimden rahatsız olduğunuz bir durum söz konusu mu?
İcap etmez.
Ne konuda?
Yani ne bileyim. Bence icap etmez.
Kime göre?
Bana göre.
Allah Allah.
Aynen.
Eyvallah.
Eyvallah. Bence bunu söyledim.
Selo hoş geldin Selo.
Eyvallah, eyvallah.
Memoş mu dedin bana?
Memo- Memoş dedim evet. Kötü bir şey mi? Adım Mehmet, Memoş. O da mı yasak?
Yıldırım. O, Memoş diyeceksen
O da mı yasak? Onu da mı sadece samimi oldukları kullanıyor?
o zaman Memoş demeye yakınlığında görüyorsan Memoş'um diyebilirsin.
Sen Mehmet dememden rahatsız oluyorken Memoş'um dememden mi rahatsız olmuyorsun?
Yo, hiç rahatsız olmadım Memoş'tan.
Öyle mi? Mehmet'ten rahatsız oldun ama.
Li, li, Lilloş diyemezsin ama Memoş dersin. Mamoş de. Ya da sen bana var ya ne de biliyor musun Azize?
Ha.
Mahmet de.
Çok güzel kelimeler kullanmak isterdim de işte izin vermiyorsun o yüzden.
Mahmet de Mahmet. Bana mahallede arkadaşlarım Mahmet der.
Ben Yıldırım'dan devam edeyim. Yabancı görüyorsan yabancı takılırız.
Öyle ama konuştuktan sonra elin şöyle inmesin orada, tamam mı? Elin şöyle gitmesin. Ben takılırım.
Elimi kontrol etmek için yapıyorum yoksa başka şeyler yapacağım.
Aynen. Ben e, diksiyon mimik eğitimi aldım zamanında da böyle şeylere takılıyorum. Valla donumu indiririm, koştururum burada, görürsünüz hepiniz.
Sinir hastası olacağım burada ben.
Takıntılı olduğum şeyleri yapmayalım arkadaşlar.
Ben özgür bir bireyim ve istediğimi yaparım.
Öyle. Hani ben her şeyi demek istiyorum falan deyip elini böyle kaydırma yani.
Yoksa
Sıkıntı çıkabilir.
lütfen bir sıkıntı çıkarır mısın? Lütfen.
Allah Allah. Bugün bunların hepsi toplanacak gelecek. Vallahi bu kafayı yiyeceğim ha bugün.
Bunların hepsi kim kiminle kıyasladın beni?
Genel yayıncılar. Abi birazcık ciddiyet ya. <laughs>
Bu şey kudurttuktan sonra alınan zevk. Bir şey demiyorum.
Şey çift tıklayın abiler. Teşekkür. <laughs> Abi vallahi birazcık ciddiyet ya, anlamadım ki ya.
Değil mi? Değil mi?
Vallahi billahi ya. Azim.
Yıldırım.
Kendine iyi bak, iyi yayınlar diliyorum. Birine elektrik gitti.
Teşekkür ederim Yıldırım.
Fayem elektronik. Ee, bu arada söylediğim şeylerin şaka maliyetinden ziyade burada yayında bir role play olduğunu, kendi kafama buyruk takıldığımı herkes izleyicilerin bilir.
Görüşürüz Yıldırım. Bay bay.
Sen belki beni daha tanımıyor olabilirsin. Hani az önce bir önceki P K'da söylediğim şeylerde art niyetli bir şeyler yok. Yapılıyor, o an ağzıma aklıma ne gelirse onu söylüyorum. Yani insan
Seçme yok yani öyle mi? Direkt ne geliyorsa onu söylüyorsun.
aynen hiç düşünmeden.
Art niyetli, birilerini kırmak için, birilerini küçük düşürmek için yaptığım hareketler değil.
Güzel.
Anlayışınız için teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
İyi yayınlar.